Antonio Montana Sıkıntı stres dağılıyorum ben Anlat diyorsun anlatamam ben Düştüm sürekli en tepelerden Yandım sürekli en derinimden Güçlüyüm dedim atlatırım ben Bazen olmadı sordum hep neden Hayatımda hepim ve de keder Sorsam vallahi anlatamam ben Çıktım semtten gittim ileri Hayatımda hiç olmadığı geri Bursalarda hep deri, Karakter duruş eskiden beri Düşünüyorum hep bilirsin beni Allah'a şükür olmadım deli En büyük asmım beynimde amacım fark etmez inan vallahi En yakın dostum Azrail Her an yanımda hem de kol kola korkmuyorum ben Hiçbir şeyden üçten beri ben sensizim Baba eksikliğini hep hissettim ha Bet belli etmedim hayatımda hiç olmadı bana ne aleme inat hep devam dedim Eskiden beri derdime para şimdi tek değil dizimde yara Baktım harbiden kömürden kara isen yok tabi şükür hep ona Gerdim göğsümü sürekli bela şimdi sorsalar tekrardan bana isterdim huzur demezdim para bu dil dönse de söylesem sana Ne yapayım güzelim anlatamam ben dertten kafam hiç kalkmıyor kızım Hissin sürekli sol tarafımda şeytan sürekli sağ tarafımda Hangi yol doğru bilmiyorum ben sıkıntı stres bitmiyor kızım yanımda Baktığımda bir sen elimde silah benimle kader Rabbim güzelim anlatamam ben dertten kafam hiç kalkmıyor kızım Hangi yol doğru bilmiyorum ben sıkıntı stres bitmiyor kızım